Hiç ibret alınsaydı tekerrür mü ederdi diyor İstiklal şairimiz. Bir darbe teşebbüsü 2016 yılında hep birlikte ülkemizde yaşadık. 2016 yılından bu yana bu darbe teşebbüsünü, o gün yaşadıklarımızı, o gün çekilen acıları, verilen canları, uzuvlarını kaybeden vatandaşlarımızı tekrar hatırlamak, yad etmek, unutmamak için, bunların tekerrür etmemesi için 2016 yılından beri, 2017 yılından başlamak suretiyle 15 Temmuz gününü bu şekilde akşam gündüzden başlamak suretiyle gece yarısı salayla bitirmek suretiyle bir program dahilinde yad ediyoruz. 15 Temmuz gecesi aziz milletimiz kadını erkeğiyle, genci yaşlısıyla hain FETÖ terör örgütüne ve ülkemizi bölmek için bekleyen tüm şer odaklarına karşı durmuştur. Böylelikle devletine, liderine, istiklaline ve istikbaline sahip çıkarak ülkemiz üzerinde kurgulanmak istenen tüm oyunları bertaraf etmiştir. Aziz milletimiz sadece bir darbe girişimini önlememiş, bağımsızlığına ve iradesine vurulmak istenen prangaları yerle yeksan etmiştir. Bu millet ki bağrından nice kahramanlar çıkarmıştır. İşte o kahramanlar bir kez daha bayrağımızı indirmedi, ülkemizi böldürmedi, birliğimizin bozulmasına fırsat vermedi.
Bu necip millet Malazgirt'te, Kutül Amare'de, Çanakkale'de, Sakarya'da ecdadının emanetine nasıl sahip çıktıysa 15 Temmuz gecesi de aynı kararlılık, cesaret ve inançla hainlere karşı koymuştur. Vatan şairi Namık Kemal'in veciz bir biçimde ifade ettiği şekilde ecdadımızın heybeti marufu cihandır. Fıtrat değişir sanma, bu kan yine o kandır. Edebi bir metin gibi görünen bu dizelerin karşılığının asırlar geçse de bu ülkede, bu topraklarda, bu millette hala var olduğunu 15 Temmuz gecesi bir kez daha kanıtlanmıştır. Bu bizler için birer gurur vesilesidir. Sözlerime son verirken 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü vesilesiyle 15 Temmuz şehitlerimizi Çanakkale Savaşı'nda, Kurtuluş Savaşı'nda ve vatan müdafasının söz konusu olduğu her noktada canını ortaya koyan bütün aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyor. Şüheda yolunda gözlerini kırpmadan yürüyen kahraman gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Bu vesileyle son bir haftadır bir sel afetiyle karşı karşıyayız. Sel afetinden etkilenen tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi sunuyor, saygılarımı sunuyor, iyi akşamlar diliyorum.
Hikmeti büyüktür, sual edilmez, sual edilmez. İbreti alemdir, kokmaz çürümez, kokmaz çürümez. Şehitler ölmez, kardeş, şehitler ölmez, sırda şehitler ölmez.